Avrupa kudurdu. Türkiye depreme rağmen büyük bir adım atma peşinde. A B D'den flash Türkiye açıklaması. Borcumuzu ödeme vakti geldi. Yunan, Türk revizyonizminin bir anda iptal olacağına inanmıyorum. Miçotakis'ten Türkiye'ye güçlü bir mesaj geldi. Türkiye depremin acısını yaşarken Washington Post'tan A B D Başkanı Joe Biden'a skandal Erdoğan çağrısı. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Yunan basını Pentapostagma'da yayınlanan bir analizde Türkiye'nin A B D ile büyük bir anlaşmada olduğu öne sürüldü. Analiz şu şekilde. Komşu Türkiye ile ilgili haberlerin insanları kurtarmak, yaralıları tedavi etmek, diğer ülkelerden ve uluslararası kuruluşlardan insani yardım göndermek gibi depremlere ve onun trajik sonuçlarına odaklandığı doğrudur. Ancak bunlara ek olarak ve Türkiye ön seçim döneminde olmasına rağmen Erdoğan'ın resmi olarak elinde bulundurduğu tarihi değiştirmemesi nedeniyle ülke hükümeti Eurofighter savaş uçaklarını İngiltere'den satın alma talebinin reddedilmesinin ardından hala hamleler yapıyor. A B D Türkiye'ye F on altı Blok yetmiş satacak. Türk basınında yer alan bir habere göre B A E'nin Savunma Bakanı Akar'a ziyaret gerçekleştirildiğine dikkat çekiliyor ve ana hatları şu şekilde. Türkiye kullanılmış Eurofighter jetlerinin tedarikini ve A B D'den F on altı ve savaş uçağı alımını görüşürken, TurDef üst düzey bir İngiliz sanayi ekibinin Ocak ayında Türkiye'yi ziyaret ettiğini öğrendi. Aralarında grup C E O'su Doktor Charles Wordburn'un da bulunduğu üst düzey bir B A E heyeti Ankara'yı ziyaret etti. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'la görüşen heyet, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi'nin Ankara'daki tesislerini gezdi. Konuyla ilgili olarak Twitter, konuyla ilgili olarak şunları belirtti. Eurofighter Typhoon savaş uçaklarının İngiliz üreticisi B A E Systems Türkiye'yi ziyaret etti. Aralarında İngiliz B A E Systems C E O'su Charles Wordburn'un da bulunduğu üst düzey bir heyet Ankara'yı ziyaret etti. Türkiye'de Savunma Sanayi Servisi normalde tüm satın alma programlarını yürütür ancak A B D Savunma Sanayi Başkanlığı için CAATSA uyguladığı için F on altı ve tedarik ve modernizasyon programlarıyla Savunma Bakanlığı ilgilenir. Savunma Sanayi Başkanlığı Hava Kuvvetleri tedarik açığını doldurmadığı için Savunma Bakanlığı tüm programı denetliyor. Savunma Bakanlığı sürecin bir parçası olarak Eurofighter'ın satın alınması ile ilgili müzakerelerden de sorumludur. Masada birçok iddia var. Bir argüman Eurofighter Tranche bir uçağının satın alınmasına ve Tranche üç seviyesine yükseltilmesine odaklanmaktadır. Bu argüman bir modernizasyon tesisini gerektirmektedir. TUSAŞ şu anda Hürjet İleri Eğitim Programı ve Türk Savaş Uçağı Programı ile uğraşmaktadır. Aralık iki bin yirmi ikide yapılan Türk Savunma Sanayi Yürütme Kurulu'nun kararlarına göre TUSAŞ, Türk Muharip Şahinlerini Blok altmış ile Blok yetmiş seviyesinde bir yerde yükseltecek. TUSAŞ süreci yedi yıl devam ettirecek. Öte yandan Türkiye'nin A B D'ye yetmiş dokuz adet F on altı savaş uçağının Blok yetmiş seviyesine modernizasyonu için talep mektubu gönderdiği TUSAŞ C E O'su Profesör Turdef, B A E Systems'le iletişime geçti. Ancak şirket ziyaretin amacı hakkında herhangi bir yanıt vermedi. Bu Turdef'in özel haberidir. B A E'nin resmi web sitesine göre Charles, B A E Systems'in grup C E O'sudur. B A E Systems'e Mayıs iki bin on altıda Joe, B A E Systems P L C Yönetim Kurulu İcra Direktörü, B A E Systems I N C Yönetim Kurulu Direktörü olarak katıldı ve bir Temmuz iki bin on yedide grup C E O'su oldu. Daha önce Charles, bir petrol sahası hizmetleri işletmesi olan Expro grubun C E O'su da dahil olmak üzere petrol ve gaz endüstrisinde bir dizi üst düzey yönetici pozisyonunda bulundu. Charles, on beş yıllık kariyeri boyunca Uzak Doğu, Avustralya, Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri'nde çalıştı. Elektrik bilimi alanında lisans derecesine ve Cambridge Üniversitesi'nden mühendislik alanında doktora derecesine sahiptir. Ayrıca Rotterdam Erasmus Üniversitesi'nde M B A derecesine sahiptir ve Kraliyet Mühendislik Akademisi üyesidir. Yukarıda belirtilenlerden A B D'nin Türk Savunma Sanayi Başkanlığı'na uyguladığı yaptırımlar nedeniyle Dışişleri Bakanlığı Akar'ın Türk Hava Kuvvetleri için geçici bir çözüm olarak İngiliz Eurofighters'ın satın alınması için B A E ile müzakereleri yürütmekle görevlendirildiğini görüyoruz. Türkler için her şey yolunda giderse yerli savaş uçağı T F X iki bin yirmi dokuzdan itibaren bir üretim hattına girecek. B A E Grup C E O'sunun Ankara ziyareti ve Dışişleri Bakanı Akar'la görüşmesi, Eurofighter'ın satın alınması ile ilgili tartışmaların çok ileri bir aşamada olduğu ve anlaşmaya varılmasının kuvvetle muhtemel olduğu anlamına geliyor. Söz konusu savaş uçağının Türkiye'de satışı. Son olarak son yazımızda Türkiye'nin İngiltere ile yirmi dört kırk sekiz Eurofighter Typhoon savaş uçağını içeren milyarlarca dolarlık bir silah alım paketi için görüşmelerde bulunduğuna dikkat çekmiştik. Önerilen anlaşma on milyar doların üzerinde bir değere sahip ve ayrıca C yüz otuz C Hercules nakliye uçaklarını, Type yirmi üç fırkateynlerini ve Türkiye'nin A B D M altmış ana muharebe tankları için yeni motorları içeriyor. A B D'nin Ankara Büyükelçisi Jeffrey Flake, Türkiye'deki yıkıcı depremlerin ardından ülkesinin bölgeye yaptığı yardımların süreceğini bildirdi. Flake, Türkiye hakkını çoktan ödedi. Bizim de şimdi borcumuzu ödeme zamanı geldi, dedi. A B D Uluslararası Kalkınma Ajansı'nın gönderdiği yardım malzemelerini taşıyan uçağı Adana Havalimanı'nda karşılayan Flake, yaptığı açıklamada Türk halkına başsağlığı diledi. Flake, dünyanın her yerinden gelen yardımların çokluğu karşısında yüreklendiklerini belirterek, Amerika'da Senato ve Kongre'deki arkadaşlarımla konuşurken Türkiye'nin daha önce beş kıtadaki facia ve felaketlerdeki yardım çabalarını anlattım. Dolayısıyla Türkiye hakkını çoktan ödedi. Bizim de şimdi borcumuzu ödeme zamanı geldi. Amerika halkı tarafından alınmış ve finanse edilmiş malzemeleri taşıyan bu büyük uçakların gelip gittiğini görmek gerçekten beni çok cesaretlendiriyor, diye konuştu. Bu süreçte iyileştirme aşamasına geçtiklerini anlatan Flake, Türk halkına yardım etmek için A B D olarak ne kadar gerekirse o kadar süre burada kalmaya hazır olduklarını vurguladı. Büyükelçi Flake, burada yaptığımız her şey, bütün yardımlar Türk hükümetinin davetiyle gerçekleşiyor. Onlarla ortak olduğumuz için memnunuz. Uluslararası Göç Örgütü'yle de uzun süredir devam eden bir ortaklığımız var, dedi. Bir gazetecinin ülkesinden bugüne kadar ne yardım yaptığı Bir gazetecinin ülkesinden bugüne kadar ne kadar yardım yapıldığı sorusuna Flake şu yanıtı verdi. A B D hükümeti U S A I D aracılığıyla seksen beş milyon dolarlık ilk yardımı açıkladı. Daha fazlası da yakında açıklanacak. Aynı zamanda Birleşmiş Milletler aracılığıyla da yardım ediyoruz. Bunun dışında A B D Ticaret Odası öncülüğünde düzenlenen bağış kampanyasında yaklaşık elli milyon dolar toplandı. Bu rakamlar özel kişilerin ve diğer organizasyonların dışında. Başbakan Miçotakis, E R T Devlet Televizyonu'nda katıldığı canlı bir programda ülkelerin bir anda bu şekilde politika değiştireceğine, Türk revizyonizmin bir anda iptal olacağına inanmıyorum dedi. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis, E R T Devlet Televizyonu'nda katıldığı canlı bir programda Türkiye'deki yıkıcı depreme atıfta bulunarak imtihan edilen Türk ve Suriye halkının yanında olmanın ve insanları yıkıntılar altından kurtarmak için ilk yardım gönderenlerden biri olmanın tamamen insani bir yükümlülük olduğunu vurguladı. Miçotakis kendisine sorulan soruları şu şekilde cevapladı. Bizim için bu insani bir hareketti. Dış politika amaçlarına hizmet etmiyordu. Biz komşu ülkeleriz ve barış içinde yaşamayı ve sorunlarımızı çözmeyi öğrenmeliyiz. Belirli koşullar altında bu deprem yol açtığı tarifsiz tahribatla Yunanistan ile Türkiye arasındaki ilişkileri yeniden tanımlamak için bir fırsat olabilir. Türkiye ile Batı arasındaki ilişkilerin bir bütün olarak yeniden tanımlanması şartıyla. Ancak bu Türk liderliğine kalmış bir şeydir. Ülkelerin bir anda bu şekilde politika değiştireceğine, Türk revizyonizmin bir anda iptal olacağına inanmıyorum. İki halk arasında önemli olan bir psikolojik özdeşleşme ortamı yaratıldığına inanıyorum ve bundan yararlanmak bizim görevimiz ve kişisel olarak benim görevim. Avrupa düzeyinde Türkiye'de daha aktif desteğe duyulan ihtiyacı dile getirdim. Başbakan Miçotakis, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşme olasılığına ilişkin olaraksa Türkiye ile diyalog kapısını kapatmadığını ve Miçotakis yok diyenin Türkiye Cumhurbaşkanı olduğunu belirtti. Aynı zamanda Ege ve Doğu Akdeniz'de deniz bölgelerinin sınırlandırılması konusunda henüz çözemediklerini ancak bir arada var olabilecek diğer siyasi alanlarında işbirliği yapabilecekleri konusunu yineledi. Miçotakis ve her halükarda insanların algısını nihayetinde zehirleyen bu zehirlilik olmasın. Ancak sizin de gördüğünüz gibi sonuçta bunun ne Yunan ne de Türk halkı üzerinde bir etkisi olmadı ifadelerini kullandı. Miçotakis'e Türkiye seçimlerinin erteleneceğini değerlendirmesi sorulduğunda ise şu yanıtı verdi. Bunu bilecek durumda değilim. Bildiğim bir şey var ki Türk Anayasası seçimlerin ertelenmesini ancak aşırı durumlarda, savaş durumlarında öngörüyor. Ve şu anda Türkiye Cumhurbaşkanı'nın seçimleri ertelemesi için anayasal bir baskı olup olmadığını bilmiyorum. Ama bu Türkiye'yi ilgilendirir, bizi ilgilendirmez. Kendi planlarımızı da ilgilendirmez. Yunanistan Başbakanı Miçotakis, Türkiye'deki arama kurtarma çalışmalarına katılan ekibe teşekkür ederek çalışmalarının Türk ve Yunan halkları arasındaki dayanışma duygularını ortaya koyduğunu ifade etti. Yunanistan Başbakanı Miçotakis, Kahramanmaraş merkezli iki depremin ardından Türkiye'deki arama kurtarma çalışmalarına katılan ekibe teşekkür ederek çalışmalarının Türk ve Yunan halkları arasındaki dayanışma duygularını ortaya koyduğunu ifade etti. Yunanistan Özel Afet Müdahale Biriminin Elefsina'daki merkezini ziyaret eden Miçotakis, Türkiye'deki son deprem felaketinde yaptıklarınız için size çok teşekkür ediyorum dedi. Miçotakis, arama kurtarma ekiplerinin zor şartlar altında çalıştığını vurgulayarak şöyle konuştu. Bu ortamda bu yaptığınızın sadece insani anlamda değeri olmadığına, aynı zamanda iki halkın arasındaki dayanışmanın jeopolitik olarak zor olan şartlarda gerçek anlamda gösterilmesi açısından da değeri olduğuna inanıyorum. Türk halkının Yunan arama kurtarma ekibine gösterdiği sevgiye de dikkat çeken Miçotakis, iki halk arasında güçlü bir dayanışma mesajı verildiğini belirtti. Miçotakis, Yunan ekibin iki farklı açıdan ulusal bir göreve imza attığını kaydetti. Türkiye yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki depremlerin acısını yaşarken A B D merkezli Washington Post gazetesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef aldı. Depremin ardından siyasi rant elde etmek için çirkin söylemlerde bulunan muhalefete özenen rezil gazete, Erdoğan'ın depremi seçimleri ertelemek için kullanabileceği yalanını ortaya atarak A B D Başkanı Joe Biden ve diğer batılı liderlere bunu engelleme çağrısı yaptı. Türkiye'yi yasa boğan Kahramanmaraş merkezli depremler dünyada da gündemin ilk sıralarında yer almaya devam ediyor. A B D merkezli rezil yayın organı Washington Post, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef aldı. Aklınca Türkiye'de seçimlerin ertelenme ihtimaliyle sözde bir analiz yayınlayan gazetenin köşe yazarlarından Henry Olsen'in kaleme aldığı yazıda Erdoğan'ın depremi Türkiye'deki seçimleri ertelemek için kullanmasına izin vermeyin başlığını attı. Enkaz altında yaşam mücadelesi veren ve onları kurtarmak için canla başla çalışan kahramanlara saygı göstermeyen muhalefete özenen rezil gazete, Erdoğan'ın depremi seçimleri ertelemek için kullanabileceği yalanını ortaya atarak A B D Başkanı Joe Biden ve diğer batılı liderlere bunu engelleme çağrısı yaptı. Türkiye'nin yaşadığı deprem acısını bir tarafa bırakan Henry Olsen, kin ve nefret kustuğu köşesinde Erdoğan'ın iktidarı boyunca giderek otokrat hale geldiği iftirasını attı. Washington Post paçavrasının algı operatörü, batılı liderlerin seçimi erteleme girişimlerine kararlı şekilde karşı çıkması gerektiğini savundu. Rezil yazıda A B D Başkanı Joe Biden'ın seçimler zamanında yapılmazsa A B D ve çeşitli örgütlerden yapılan ekonomik desteğin kesilebileceğini ortaya koyması gerektiği de öne sürüldü. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.